Maximón YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. INN Tycoon'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son otelimizi şöyle yataklarımızı koymuştuk. Mutfağımız burada. Bu arada şöyle bir değişiklik yapabilme şansım var mı bilmiyorum. Onu bir denemek istiyorum. Şimdi dostlar, uzun masa, fıçı, fıçı değil de biz mutfağı nereden aldık? Buradan. Benim yerini değiştir diyor ya. Mutfağın yerini değiştirme şansım var mı? Sadece mobilyalarım var. Mutfağın yerini değiştiremiyorum abi. Lanet olsun. Bu arada dostlar, alanı büyütsek fena olmaz. Hemen şuraya bir masa. Buraya da ikinci su. Masa değil yani, daha doğrusu şey. Artık kuruşumuz kaldı. Let's go. Hadi bakalım. Bugün mutlu müşteri teminatı yapacağız. 8 altınımız kaldı şu ana kadar. Fakirlikten yıkılıyoruz. Bu arada banyo yapanı daha görmedik. İnsan iki tane bahşiş bırakır oğlum. Biri bahşiş bıraktı. Kim bıraktı? Ablam hemen şurayı bir temizleyelim. Bahşişi toplayayım. Güzel. Şu an fena gitmiyoruz. Ah, banyo yaptı biri. Sonunda. Güzel. Ablam hemen şurayı da bir halledersen sevinirim. Lan ablama hemen yiyecek. Şş, alo. Ablama yiyecek hemen. Hah. Şunları topla abi. Bu ablama da yiyecek. Abi yiyecekte sıkıntı yaşıyoruz hala ya. Babacım yiyecekte biz niye sıkıntı yaşıyoruz? Dostlar biz bunları yükselttik bakın. Bunları bir önceki bölüm yükselttik. Bunu da yükselttik. Masayı yükseltme durumumuz var mı peki? Yok. Yani dolu da değil, anlamadım abi. <clears throat> Bence aşçılara biraz dokunmak lazım gibime geliyor. Çok emin değilim ama şu pişirme hızlarını arttırmamız lazım abi. Bahşişleri bir toplayayım ben. Teşekkürler efendim. Teşekkürler efendim. Boğuldu mu lan o? Var mı bahşiş? Oğlum o öldü galiba.
Aa, 400'lere çıktık. Çok sevindim. Abi yapacak bir şey yok. Aşçılarda sıkıntı var. Yapacak bir şey yok. Tamam, giderler miderler, yenilemeler vesaire derken 289, okey, sorun değil. Şimdi level atlama işimiz biraz yüksek olsa fena olmaz da işte şeyli bir sıkıntı yaşıyoruz. Aa, kavurucu sıcaklık bizi mahvediyor. O yüzden biz bu kadar sıkıntı yaşıyoruz. Hey, anladım. Personelin hızını düşürüyor sıcaklık. Ne olayım? Teşekkürler balım. Teşekkürler tatlım. Yok mu arttıran? La bir garson da alabiliriz aslında. Ablam hemen yatağı bir temizle sana zahmet. Var mı herhangi bir şeyimiz? Ya birkaç tane daha masa alabiliriz ama mutfağa yetişmeyebilir abi. Mutfak sıkıntılı. Mutfağa yetişmezse şöyle bir şey var. Şimdi burada bar buranın yetişip yetişmeyeceğini bilmiyoruz. Görmek lazım ama mutfak buraya yetişmeyebilir. Onun sıkıntısını zanlar çok var ya. Abi yapacak bir şey yok. Aa, şömineyi açarsak yiyecek fiyatı ve içecek fiyatı yükseliyor abi. Pekala. Sahne. Tamam. Sahne işini de hallederiz inşallah. Şu bahşişleri ben bir toplayayım. Gelenlere Allah razı olsun. En azından mutluluğumuz biraz artmış. Abi kavrulucu sıcaklıktan dolayı sıkıntı yaşıyoruz bu arada. Şimdi bunu yükseltsek. Yükselttim abi. Artık fiyatları biraz daha pahalı olacak. En azından kazancımız artsın diye yaptık. Bunu ben temizleyeyim ablam. Okey. Eksideyiz. Şu an bunlara bakamıyorum. Çok sıkıntımız var. Bugün birayı biraz fazla paradan vuracağız gibi geliyor bana. Bir göreceğiz.
Pekala. Mahzensel sıkıntımız var. Bir şey var mı? Yok. Okey. Mutfağa bir bakayım. Bu tezgahtan bir tane daha koymak istiyorum dostlar. Acaba bir sıkıntımız bundan kaynaklanıyor olabilir mi diye düşünüyorum ama çok da emin olamadığım için durmuyor. Koydursa çarpacağım da. Bak bunu hareket ettiremiyorum. Benim mutfağı büyütmem lazım herhalde. Yık. Yıkmayalım, yıkmayalım. Da yık. Yıkmayalım. Tamam, bu bence bununla alakalı abi. Ben biraz çözdüm galiba. Öyle tahmin ediyorum. İkisini de artık yerleştirebilirler. Biraz sıkıştı ama yapacak bir şey yok. Büyük ihtimal bundan kaynaklı olduğunu düşünüyorum dostlar. Bir göreceğiz. Yemekleri tam bırakamıyorlar anladığım kadarıyla. Abim banyonun ortasına sıçmış gibi bırakmış. <laughs> Vahşi. Sağ olsun. Ama bir anda mutluluğumuz arttı. Dur. Güzel. Bütün sorun masaymış herhalde. Zengin müşteriler. Şimdi kanka zengin müşteriler iyi olur. Zengin müşterileri bir deneyelim. Zengin müşteriler iyi olur abi. Ama biraz önceki sıkıntı şuydu. Gerçekten masa mıydı acaba? Yani bütün sıkıntı yemekleri koyamamış olmaları ama. Bu da bir ilginç. Eğer öyleyse çözdük abi. İki masayı da bırakabiliyorlar nasıl? Sıkıntı yok. Sıkıntı dinle. Okey.
Hadi bakayım. 90, 70, 73'lerde sürünüyorduk. 96'lara çıktık. Güzel. Bu arada fiyatlarımız arttı gördüğünüz üzere. Şarap 9, bira 9, dökme 5.3'e düştü. Bunu daha da düşebiliriz ama onun için de 1000 altına ihtiyacımız var. Yemek fiyatlarını biraz arttırabiliriz. Şimdi çorbanın fiyatını da arttırabiliriz ha. Yani öyle bir neyse arttıralım. Çorbanın fiyatını da arttıralım. Çorbanın kazanı altına döndü lan. <laughs> Altın bonus yok mu? Etki altında bonus yok. Olsaydı fena olmazdı ya hacı. Şişleri toplamayı unutmayalım. Bak sıçmış gibi bırakmış oraya. Hemen şunları toplayalım. Şimdi babacım, herhangi bir sıkıntımız var mı? 96'ya düştük. Niye? Yine yemek serbesti bırakma şeyine mi düştük? Fiyatlardan olabilir belki. İşçiler tam yetişiyor mu? Bir tane daha mı garsona ihtiyacımız var? Çok çözemedim ben o işi ya. Al lan al, bir tane daha al garson hadi. Şimdi barmen alırız ama barmene gerek yok. Temizlikçi ablamız bir tane yeter. Banyo. Banyo görevlisi alalım. Tamam mı? Aşçı alsak mı? Zarar eder miyiz? Yeni yıl arifesini deneyelim abi. Dostlar. Ooo çok güzel oldu lan. Vallahi. Dur. Şimdi ben bir şey daha denemek istiyorum. Aşçıya gel. Bir aşçı daha alalım. Tamam mı? Aşçı 3'e çıktı abi. Güzel level atladık. Banyocumuz burada. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Abilerim, ablalarım Allah razı olsun.
Mutfakta sıkıntı yaşıyoruz abi. Üretimde sıkıntı yaşıyoruz daha doğrusu. Ama çok böyle aman aman bir sıkıntı değil bence. Bunu söyleyeyim. Hani şu anki tahminime göre söylüyorum bu arada. Şey yapmayayım. Dökülmeler çok oluyor. Dökülmelere dikkat et. Aslanım benim bak nasıl yıkıyor. Nasıl cipliyor ama. Mamtası gümüşten. Kanka bunu yükselt. Yükseltince hız daha çok arttığı için böyle bir şeye başvurduk. Şimdi kankam sana bir tane hız pişirme şeyi. Sende var. O yüzden sana vermeyeceğim. Sana bir tane daha veriyorum. Tamam.
Conquella.
Bahşiş şansı değil. Maaş indirimi. Maaş indirimi olsun. Sadece bunları kullanacağım bu arada. Bir şey almak istemiyorum. Personelimizin şeyini bir toparlayalım abi. Maaş indirimi. Bahşiş şansı önemli değil kanka şu an. Önemli de şu an önemli değil. O yüzden sıkıntı yok. Bahşişlerimizi bir toplayalım. Güzel. Allah, masalarda var ya bahşiş kaynıyor, bahşiş. Teşekkürler efendim. En azından çok kıza neden yok. Onda mutluyuz abi. Çok kıza nedenimiz yok. Okey. Devam. Yapıştır. Şimdi bir tane şeyimiz kaldı. Ona da bu kızlardan bir tanesine vereceğim.
Conquella.
Tamamdır. Şimdi bütün yeteneklerimizi personele kullandık. Personele kullanmamızın sebebi personel daha hızlı olsun, daha atak olsun, daha iyi yapsın diye. Bu arada bunu da böyle şeyini düşürdüm dostlar. Bizim sahne işine girişmemiz lazım ama sahne işimize nasıl girişeceğiz ona bir bakalım. Sahne 8 level gerektiriyor. Bir de puan gerektiriyordur. Büyük ihtimal. 8'de puan gerektiriyor. O biraz sıkıntı. Masaları çoğaltabiliriz. Ama masaları bu şekilde çoğalttığımız zaman dostlar mutfaktan hiç yararlanamıyoruz. Böyle bardan yararlanamıyoruz, böyle mutfaktan yararlanamıyoruz. Yani bunları koyarız ama çok cacık olur. Sadece içmeye gelenler düşünebiliriz. Bir tane koyalım ya.
Bu arada binlere çıktık. Güzel. Sıkıntımız yok, sıkıntımız yok, sıkıntımız yok, sıkıntımız yok. Bunu biraz daha arttırıp alkolün fiyatını yükseltebiliriz ha. Bak o olabilir. Gün sonunda bir bakalım dostlar. Şu an çok böyle panikleştirecek bir şey yapmak istemiyorum. Yılbaşı arifesinde iyi kazanç sağlıyoruz zaten. Kafenin bitmesine 2 gün var. Bahşişlerimizi toplayalım. Bunlar sadece içecek içen abilerimiz, ablamız. Güzel. Bize bir bar daha gerekiyor gibi. Ya şu mutfağa yetiştiremiyorum abi. Şuradaki masayı mesela mutfağa yetiştiremiyorum. O biraz dandik. Biraz sıkıntılı bir şey olmuş o. Güzel, güzel. Sıkıntımız yok. Sıkıntımız yok. Tüm maliyetler eksi 34. Olabilirdi. Şu an kullanmayacağım. Bunu bir durduralım. Şimdi dostlar, alkol fiyatını yükseltirsek, tamam mı? Şey yapabiliriz. Bunun da fiyatını yükseltebiliriz. Ya da yatakların fiyatı, yatakları büyütelim abi. Yataklar kaça çıktı? 28'e. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Şu an çok mutluyum. Çok mutluyum. Herhangi yükseltmemiz gereken bir şey var mı? Bu arkadaşlar kaça yükseliyor? Güzel. 800'e yükseliyor bunlar. 800 değil mi? Okey. Fıçıyı hiç yükseltmedik. Fıçıyı yükseltelim. Hatta bir tur daha yükseltelim. Okey. Evet sevgili dostlar, bu bölümümüzde kalıyoruz. İyi yükseltmeler yaptık. Yükselmeye de devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.